İTÜ'nün ilk ismini duyduğum zaman ben teknik lisede birinci sınıftaydım. Halamın oğlu Mustafa abi, ben liseyi bit benden büyüktü, üç, üç sınıf önceydi. Ben üniversite, liseyi bitirdikten sonra teknik üniversiteye gideceğim dedi. Ben teknik lise mezunuyum. Fakat teknik üniversitenin ismini o zaman üniversite kavramı daha kafamızda şekillenmemişti. Dolayısıyla İstanbul Teknik Üniversitesi bizim için bir kök demek. Bizim için bir aidiyet demek. İstanbul Teknik Üniversitesi dediğiniz zaman aklınıza Demirel gelir, aklınıza Erbakan Hoca gelir, aklınıza Turgut Özal gelir, Korkut Özal gelir, Yusuf Bozkurt Özal gelir. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi dediğiniz zaman bugün köklü sanayinin duayenlerinin isimleri gelir. Yani bugün ülkemizde hakikaten bir takım altyapı, mühendislik vesaire varsa bu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin sayesindedir. Biz öyle bir kültürün içerisine doğduk, öyle bir kültürün içerisine girdik. Yani belki bir anarşi dönemiydi öğrencilik yıllarımız ama o anarşi döneminde bile bizim rektörümüzü katletmişlerdi o dönemde bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, yetmiş dokuz yılında. E, orada bile İstanbul Teknik Üniversitesi varlığını sürdürüyordu. İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinden üniversite çıkartan bir okuldu. Bir e, yaşayan bir mekanizma. Dolayısıyla bir öncüdür. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi bir pioneer'dir, öncüdür. Biz böyle bir İTÜ'lü, böyle bir pioneer'in, öncünün bir parçası olmaktan gurur duyduk, gurur duyuyoruz. Hep kendimizi İTÜ'lüler olarak algılarız. Teknik üniversiteler olarak algılarız. Bu ülkeye hizmet eden temel kadroların çoğu da İTÜ'lüdür. Bunun böyle bilinmesi lazım.